Evet, kıymetli dostlar, çok kıymetli davetliler. Bugün burada Vaye Pastanesi'nin unlu mamullerinin açılışını yapmak için bir araya geldik. Kardeşimi ben önceden tanıyorum. Benim iş yerimin yanında da bu unlu mamulleri, kahvaltılık malzemeler yapıyorlar idi. Gerçekten çok beğeniyordum. Girişimciliği, müteşebbis bir kişi olması bizi memnun ediyordu. Onu da burada ispat etmiş oldu. Güzel bir e, unlu mamulleri konsept değiştirerek pastane şeklinde yapması ve çeşitleri çoğaltması Afşin için güzel bir hadise olmuş. Özellikle altı Şubat depreminden sonra Allah esirgesin Afşin'deki değişiklikler, güzellikler, yatırımlar bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Bugün de bu kardeşimizi buradaki yapmış olduğu yatırımından dolayı kutluyorum. Rabbim rızıklarını bol etsin. İnşallah daha güzel iş yerleri açmayı nasip etsin diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.